Bir 20 dakika daha mı geldi? Oğlum şaka mı bu? Kapatır giderim ha. Bu ne oğlum? Ya bugün iptal olsun ya. Vallahi bu nedir ya? İnsanlar yayında yani Watch Party'ye ismimi yazdırdım diye şu an bekliyorum. Ha, yoksa beklemezdim yani. Şaka gibi ya. Böyle bir şey olabilir mi chat? Of, moralim bozuldu. O hangi eve pushluyordu ya? Şu eve mi pushluyordu acaba? Tamam. En kral sensin. Hocam Beşiktaş iyi olsun. Hocam eve gideceğiz. E-spor dükkanında kayda değer bir şey yani. Yani bilmiyorum. Çok da yok. Groza var mesela. Ondan sonra saç maç ya bir şey, çok da bir şey yok yani.
Oğlum ne yapıyorsun? Öyle bir push mu var? Manyak herif, korktum yahu. Yahu. Pompalı oynamayacağım ya. Şimdi squad'da olsam pompalıyı bırakmazdım da. Ama squad'da olmadığım için sniper'la biraz takılalım. Değil mi chat? Dolapta rakı abi gel takılın vah be. Sen burada alıyorsun, dışarıda adam. Beyanor. Bugün sporun yattı kanki. Geçmiş olsun. Bu bombanın adını bilenler bir like atsın. Olmadı. PCS maçlarında öyle bir şeyler söyledi diye hatırlıyorum ama buraya ben sana pushlayayım, böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Bum. İki mi müzik? Annem annem. Aleykümselam Ömer. Niçin? Ya Jen oradan birini mi kesiyorsun sen? Şu evdeki adama vurdu. Şimdi koşar oraya doğru lootlamaya.
Sen öyle orada bomba atmaya devam et. 3 hit atıyoruz adama. Otur. İnsan gibi can bas ya. Böyle bir şey olabilir mi ya chat? Şimdi iş gereği güzel bir bilgisayar toplamam gerekiyordu. Burası benim ekmek teknem. Bayağı bir yatırım yaptım. Bayağı bir sıkıntıya girdim ama güzel bir bilgisayar topladım. 3070 12900K var. Elimden gelen bu. Peki. Yok mu chat? Gitsek bir de o arkadaştan alsak şeyleri. Uzatılmışları. Aynen 13.900 geldi. Şu anlık bu beni götürüyor. Çok zengin olursam yine toplarım zaten. Hoş geldin Sandviç. Teşekkürler Gunde. Önemli değil canım abim. İşte bu tarz yararlı tavsiyeler veriyoruz ya işte sizin gibi kardeşlerimiz. Ay pardon abi. Drive-by'la sniper'la vurayım adamı. Bak şimdi geliyor. Hop. Nereye gidiyorum? Diction. Diction. Şimdi diğer arkadaşa diction yapayım. Diction isteyen var. Günde en az bir kere yaptığımız vuruşlar. Drive-by tava yap. Onu bir kere yaptım abi. Sartus Prime'le 9. ayını kutluyor. Sartu! Nerelerdesin Sartu? Nerelerdesin Sartu? Harbiden hikayelerine bakıyorum şerefsiz. Her gün içiyorsun. Ama yok, şu kardeşimin yayınına bir gideyim, bir halinin hatırını sor. Ya boş ver. Diction. Aa olmadı. Yanıyorsun. Yanıyorsun ha, vallahi yanıyorsun. Lan öldün lan, no name red. Dur ben de gideyim o Luloj'u vurayım. Gel abi, drive tava yap Metin abi. Bak no scope M24 iyi izle. Ama ilk önce hızımı almam lazım. Bak no scope haberin olsun.
Gördün? Bak bu tarz şeyleri sadece size. Hani başkası olsa yapmam. Yabancı değilsiniz ya. Başkası olsa hiç umurumda bile değil. Siz yabancı değilsiniz diye yapıyorum bu tarz şeyleri chat. Ne oluyor ya? Killa Goes topluluğa akademiyle 20 tane abonelik hediye ediyor. Bunu hak ettin şerefsiz, param gidiyor. <laughs> Abicim kesene bereket. Çok sağ ol. Ne gerek vardı abicim ya? Niye böyle bir zahmette bulundun canım abicim ya? Of abi ya. Abi şaka bir yana kesene bereket, eyvallah sağ olasın. Kral sence Circle'da uzak değil mi? Bak benim şurada bir arabam var. Gel onunla gidelim. Alo gel gel, arkada arabam var. La hemen arkada la arabam, gel gidelim. Kralla bir selamlaştık. Bizim yan mahalleden ya Ahmet. Kardeşini çok severim ya. Tam çok. Şey hey hey. Ne bakıyorsun oğlum? Bir an vuracak sandım. Arkadaşlar hiçbir zaman kendinizi tehlikeye atmayın. Bu tarz şeyler sizin hayati tehlikenizi arttırır. Hiç tahammülüm yok. Ben orada selamımı verdim, dönüyorum gidiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adama selam veriyoruz, adam bize bakıyor. Skop koymuş bize bakıyor. Lan mı? Memlekette bunu. <laughs> Bunu bu kadar söylediğine göre makul bir teklif bekliyor. Yok abi yok. Makul bir teklif de değil cidden. İmkansız, o söylediğin imkansız. Hani cidden imkanı olmadığı için bunu söylüyorum. Dur dur dur. Lastiğini bilerek aldım kanka çünkü senin canını alacağım. Gel buraya.
Kanki, benim kilimi neden alıyorsun kanki? Yani haram haram. Milletin rızkına girme. Hakkına girme. O değil de benim şu 2x'e acil değiştirmem lazım. MK 2x'e kullanılmaz. Bırak 4 dakika kalsın. Biraz da onlar beklesin. Bu maçı winleyeceğim ben. Ben nerede vurdum bu çocuğu ya? Red Dot'ım var. Varmış. Sende Red Dot var. Arkadaşlar bu bizim yörede soru anlamında. Red Dot'ın var mı değil. Red Dot'ın var. Bir de o varı inceltiyorsun. Alamazsın. Alırım. Aracımın yakıtı bitti. Ne yapacağım ya? Of, lanet olsun adamım ya. Lanet olsun bu dünya. Öyle bir tweet var. Aynen. Soru cümlesi abi bu. Sen win alacaksın. <laughs> Ya o da değiştiriyordu. Yani bir tane bombam boşa gitti ya. Daha bagisi varmış. Aferin sana. Sen kime sıkıyordun ya? Tek mermide canını alayım onun. 2 saat alamadım. 42 dakika daha gel. Hadi lan oradan. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Lan ben kaç saattir yayındayım? 1 saattir yayındayım. Artık 40 dakika daha nedir ya? Ne yaptınız yani? Bütün kabloları kesti mi millet ya? Chat kusura bakmayın, birazcık sinirlenmiş olabilirim.
Evet arkadaşlar, biraz kızdım, özür dilerim.
Moralim bozuldu. Böyle bir şey olabilir mi? Aa, burada üçer kask var. Bu adam gerçekten üçer kask almamış mı? Bakayım bir. Abo. Abo. Lan util almadım adamdan galiba ya. Allah Allah. Adamlar gaz mı yiyor lan acaba? Oyun alanı öldü birisi bak. Ya şu MK'nın kötü yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Uzağa adam akıllı sprey atılmıyor bu silahta.
O solda dala mı çarptı da öyle sağa sekti ya o. Ney? Ha öldü tamam. Yani diyecektim böyle bir şey imkanı yok. Uzaktaki vurmuş çocuğu. Bir de çocuk arkamdan çıkıp beni vuruyormuş. Çocuğa iyi döndüm. Headshot gitmesi lazımdı o sıktığım şeyin ama gitmedi. Chat'te şu an moderatör var mı?
Nice shot, bro.
Thank you.
Really nice. Win this, okay?
Okay. I win this game for you, okay?
Okay, thank you, bro. <laughs>
You're welcome. <laughs> Bro, I am streamer. If you want, come my channel. I make you VIP. <laughs> Böyle şeyler yapıp reklam yapıyorum değil mi? Bro. Aha. Woo. Gördünüz mü arkadaşlar? Dünyanın en iyi vuruşunu yaptım az önce. Ana. Aa! Bak kardeşim. Benim güzel ahlakımı bozdun. Yanlışlıkla çok kötü bir şey söyledim. O yüzden bedelini böyle ödeyeceksin. Utku Tepe. Kusura bakma. Annene birazcık bir şeyler söylemiş olabilirim. Hani yanlışlıkla oldu. Böyle kasıtlı olarak ben kimsenin annesine kötü şeyler söylemem. Ben ahlaklı bir insanım. O yüzden kusuruma bakma. Çok pusucular olacak ya. Rüzgar Prime'le ilk ayını kutluyor. Rüzgar aramıza hoş geldin. İlk ayınmış. Kesene bereket eyvallah. Şimdi biz şu evi bir çekleyelim. Tamam, Black var. Şurada bir. Diğer kişi benim. Bir kişi daha olacak. O nerede? Annem annem. Sen üzülme. Aa o çocuk çıkacak. Tamam evim boş.
Böyle bir şey olabilir mi ya chat? Benim o değil de aşağı inmem lazım. Çünkü ağaçlardan göremeyeceğim adamı. Diğer arkadaş nerede? Neredesin ulan? <laughs> Salim ne yapıyorsun öyle geçmiş böyle yavaş yavaş. Böyle böyle yürüyor. <laughs> Bu yani win aldık. PUBG hala başlatmadı.